Evet, sadece IQ'su 150'den fazla olanların izleyeceği, geçebileceği video testi. 30.000 kişi geçmiş, 11.000 kişi geçememiş arkadaşlar. Evet.
Sadece IQ'su 150'den fazla
Evet, bu videoyu 150'den fazla değil IQ, maksimum 48.
olanların geçebileceği video testi.
Maksimum 48 benimki.
Dünyanın en zor testlerinden birine hoş geldiniz. Siz de kendinizin çok zeki olduğunu
Arkadaşlar zaten boş bir yayın. Yayından bir medet bekleyen, bir hayatınızı değiştirecek bir şey yapmamızı bekleyen insanlar.
düşünüyor musunuz? Eğer öyle düşünüyorsanız bu normal. Çünkü her insanın farklı zeka ölçüsü var. Bu testi geçenlerin gelecekleri büyük ihtimalle çok parlak. Gelin bu IQ testini geçebilecek misiniz hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. 1 numara. Kolay bir soruyla başlayalım. Soru işareti olan yere ne gelmeli? 5 saniyeniz var.
Bu arabadaki şey.
Cevap kesinlikle 6 değil. Doğru cevap R olacaktı. 2
R. R. <clears throat> 1 3 5 2 4 öyle şey.
Ben nereden biliyorum?
Arabada var.
Tam ben bilmiyorum.
Sen nereden bileceksin? Ehliyetin yok senin. Tamam arkadaşlar, sesi arttırdım.
numara. Son dönemlerin
Aynen, boşumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız ki? Ne yapabiliriz başka?
en tartışmalı fotoğrafı ile devam ediyoruz. Sizce
Bu insanların şu son dönemlerde evde oturmaktan dolayı bir hate community'si daha fazla abardı ve hani <laughs> evden oturup millete sallama daha da yaygınlaştığını düşünüyorum.
bu fotoğrafta kaç kız var? Yine 5 saniyeniz var.
Kaç?
Ne?
Kaç kız var?
2.
Doğru cevap sadece 2 olacaktı.
2. 2! 150 IQ lan!
3 numara. Bir toplantı sonunda
Nokia! <laughs> Falan alakası.
10 tane insan birbiriyle el sıkışmıştır. Toplamda
Bir dakika, bir daha alıyorum soruyu arkadaşlar.
numara.
Arkadaşlar soruyu alıyorum.
Bir toplantı sonunda 10 tane insan birbiriyle el sıkışmıştır.
10 tane insan.
Toplamda kaç kez el sıkışma yaşanmıştır? Bu sefer 10 saniyeniz var.
5. 5.
Yok bende bu. Permütasyon da bilmiyorum yani.
Ben de bilmiyorum.
Bak bir de 10 eksi 9 8 8
Sonra 10 tane insan birbiriyle.
36.
Bulanlar buldu bile. Doğru cevap 45. 4 numara.
Permütasyonun formülü neydi arkadaşlar?
80.
<laughs> 36. Arkadaşlar ne yaptığımı söylüyorum kendi kafamda. 9 eksi 8. Nasıldı lan o? 9, 9'un üstünde n. Ha n n n artı 1 bölü 2 işte. Onu yapmaya çalıştım da. Çıkmadı hocam benden. Efe'de çıkar o. Bende tarih var. Edebiyat var. Onlar var.
Sen de sözelciydin değil mi?
Ben sözelciydim. Sözelde 4000 hadi.
Sizce 21'den sonra
<laughs> NASA'dan teklif geldi demişler. <laughs> 2 dakika slow ne aga, permütasyon değil kombinasyon. <laughs> Seninki doğru bence. <laughs> Sözelciler. Chat'teki bütün sözelciler. Arkadaşlar. Herkesin sosyal yani IQ'su olmayacak yani. EQ'su olanlar da bir yerden ekmek yiyecek yani.
hangi rakam gelmeli? 10 saniyeniz başladı.
Ne?
3, 5, 8, 13, 21.
Tamam. Sonraki şey mi geliyor? Hangi sayı?
Yok. Bende bunlar yok. 3, 5, 8, 13, 21. 34.
Ben 42 diyorum.
Her sayı kendinden önceki sayının toplamıdır. Doğru cevap 34. 5 numara. Yavaş yavaş zorlara geçiyoruz. Bir kadın bir mezarın başında ağlıyor. Mezarda yatanın annesi, ağlayan kadının annesinin kayınvalidesi.
Nasıl ya? Bir dakika dur.
Nasıl ya?
Bekle bir dur. Git şuradan şey versene bana. Bir çizelim şunu.
Kağıdı mı?
Bir çizelim şunu arkadaşlar. Bekle ya. Ne dedi ya? Bir dakika.
5 numara. Yavaş yavaş zorlara geçiyoruz. Bir kadın bir mezarın başında ağlıyor. Mezarda yatanın annesi,
Bir kadın mezar başında ağlıyor arkadaşlar. Size çiziyorum şimdi. Baran taksana kulaklığını şuraya. Hey. Check my audio devices. Bir dakika. Şey gitti, ses gitti arkadaşlar. Nasıl yapacağız ya? Şu an bilgisayarı duyamıyorum. Nasıl yapacağım? Ses GG. Hayır siz, ben kendi bilgisayarın sesini duyamıyorum. Böyle bir sıkıntı yok. Bekleyin bir.
Yayın GG değil ya. Yapacağım şimdi. Hah. Hah tamam geldi.
Ağlayan kadın
Paint açalım be. Harbiden ne saçma sapan burada resim defteri çıkarttım. Arkadaşlar soruyor. Şimdi bir daha alalım. Bir daha alalım bakalım neymiş derdi.
bir mezarın başında ağlıyor. Mezarda yatanın annesi, ağlayan kadının annesinin kayınvalidesi. Ağlayan kadın mezarda yatanın nesidir?
Ağlayan kadının kayınvalidesi mi?
10 saniyeniz var.
Ne ya bu? Bende yok bu arkadaşlar. Bir mezarın başında annesi. Annesi ya. Değil mi annesi? Kolay böyle kolay cevaplı sorular oluyor ya.
Bence yenge.
Hani şaşırtmalı. Annesidir arkadaşlar.
Yenge. Yenge olabilir mi? Yenge.
Doğru cevap yeğeni olacaktı.
Ne?
Ya benim kim yeğenim ben onu da bilmiyorum ki. Yeğen kendi işte senin çocuğun benim yeğenim mi?
6
Yo ben amca oluyorum.
numara. 9 harften oluşan bir karışık ülke ismi var. 10 saniyede bulabilecek misiniz?
Venezuela. Ne oldu? Ne oldu? Uyuyorsun oğlum.
Ben nereden bileyim Venezuela şeyini?
You sleeping.
Kolay gibiydi. Doğru cevap Venezuela olacaktı.
Reflektörlü hoodie'yi çıkart diyenler var. Çıkartayım. Devam arkadaşlar. IQ Lord'u. IQ Lord'u devam ediyor.
7 numara. Sizce bu resimde yaklaşık kaç tane üçgen var? 10 saniyeniz başladı.
Aga 10 saniyede ben bunu yapsam ben YGS'de benim netim 1.25'ti matematik.
Ya bunu çok düşünmek gerekiyor. Ben tek bakışta anlayamam ki bunu. Bir
Baran zaten bu 150 IQ'yu geçenler için çok kolay.
dakika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3,
Yani ben artı 15 diyorum direkt. Artı 15.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Hani 15'in üstü. Yayında da böyle üçgen üçgen açıyorum. Niye açıyorum sanıyorsunuz?
16, 16. Bak 17, 16 bence.
Resimde tam 47 üçgen vardı.
7.
8 numara. Bu resimdeki iki farkı bulabilecek misiniz? 10 saniyeniz başladı.
Güneş yok.
Tam bir de çukur yok işte.
Kaç fark dedi?
3. Çukur yok. Bir şey güneş yok bir de
Çok dikkatli olanlar cevabı buldu bile.
Bulduk.
9 numara. Sırada bir Mona Lisa tablosu var. Bakalım arasındaki iki farkı 10 saniyede bulabilecek misiniz?
Yüzük yok. Aa, o yani bir fark ediyor.
Kaç fark dedi? Tamam, yüzük yok.
Zor bir soruydu ama bir tane olsa bile mutlaka bilenler olmuştur.
Abi ben nereden
<laughs> Adamın sesi tam dolandırıcı sesi demişler. <laughs> Adamın sesi tam böyle sizi tutan akrabalar var ya böyle. <laughs> Amcanız, enişteniz.
10 numara. Bir yarasa ve bir topun toplam fiyatı 1.10 TL'dir. Yarasa
Bir yarasanın dünyayı ne hale soktuğunu biliyoruz.
toptan 1 TL daha pahalı. O halde topun fiyatı nedir? 10 saniyeniz başladı.
bir yarasa bir topun toplam fiyatı toplam bir.
1.10 işte. Topun fiyatını diyor ha, 5 kuruş.
Topun fiyatı 5 kuruştur. Böylece yarasa da 1.5 TL olur. Basit bir çıkarma işlemiyle 1 TL'lik farkı bu fiyatlarla yakalayabilirsiniz.
Sen toplam fiyatını san. Ya hadi aga, yok bende öyle IQ ya.
Yapılan araştırmalarda 10 kuruş cevabını verenlerin 5 kuruş cevabını verenlerden önemli ölçüde fazla oldukları
Adamın adının net Levent ya da Sarp olduğuna eminim. Tam öyle bir vibe'ı var.
Emre. Bence Emre.
Levent sesi yok mu beyler adamda?
tespit edilmiş.
Levent abi ne yapıyorsun? İyi kardeşim. YouTube'da videolar çekiyorum. YouTube'da videolar çekiyorum. Şimdi IQ'dan 150 üstünde insanlar var. Onlara sorular soruyorum.
Haluk. Haluk demiş. Bülent demiş.
Ya hayır, ondan dolayı demiyorum ya. Ne Levo'ya diz. Hakan mı? Ercüment de olabilir. Ercüment ama tam <laughs> Ercüment tam araba kaçıran bir dolandırıcı. Öyle mi?
11 numara. 5 adet makine 5 adet alet üretmek için 5 dakika harcıyorsa 100 adet makine ile 100 adet alet üretmek ne kadar
Ya. Yok mu ya, yok mu? IQ böyle mi ölçülüyor? Matematik işlemiyle mi ölçülüyor arkadaşlar bir tek? Adamda bankacı sesi var demiş.